Allah Allah, buralarda bir kristal daha varmış. Her neyse eski haline geri dön.
Tabii efendim. Efendim verilere göre kristal biraz uzak. Efendim durun ben de geleyim.
E oha oğlum, bu nasıl buraya geldi? Bunun işini bitirmeliyim. Vay anasını, adam kolumu aldı gitti ya. Yardımcı çabuk git kolumu geri getir.
Ben senin artık yardımcın değilim. Bıktım verdiğin görevlerden.
Ne dedin? O kristallerini çıkarırım ha. Ya sabır yallah.
Alın efendim, kolunuzun yarısı robot olmuş.
La oğlum ben sana o ses değiştirmedim mi? Neyse hadi ayrılalım. Diğer kristali de bul sen. Bakalım kim gelmiş. Al lan bunu ye sen çöp adam. Adam ultra gereksiz zırhı çıkardı. Oğlum adamın niye kılıç saldırısı var? O saat benim olacak. Artık bütün evrenlerin en güçlü şeylerinden birisi bende. İşim bitti. Lan oğlum kolun nerede? Robota ne oldu? Neyse bu çiplerle geri gelirsin hayata. Baktın la. Oğlum bana ne oldu? Bilmiyorum da inşallah bizi öldürmezsin. Yanlış çipleri atmamışımdır umarım.
Efendim kristali bulamadım.
Sen de gel.
Artık ölümsüzüm.
Ee, üzgünüm Berat ama seni durdurmam gerek. Zaman dursun. Zaman geri açılsın. Berat yapacağın işi s- Ne yapıyorum oğlum, bence çok iyi birisi. Lan kafa koluna ne oldu oğlum senin? Evrimleştin. Ultra gereksiz zırh. Bay bay. Yani atom parçacıklarına da ayırabilirdim ama neyse. O benim klonumdu. Ben değilim. Gerçek ben burada şu an. Vay anasını oğlum. Tik kafa niye orada? Neyse. Oğlum benim kafamda hayalet var lan. Dur şöyle çıkarayım. Gel bekle.
Geri döneceğim.
Kesin geri döner. Kesin. Oha lan. Bu metal kristal. Herkese merhaba. Bir şey eksik ama her neyse şimdi özelliklere bakalım. Kalkan gücünü aktifleştir.
Oğlum füzeyi geri yolladın lan. Eğer orada kim varsa Allah rahmet eylesin. Bence artık uzaylıya dönüşebilirsin. Zaten saatin kopyasıydı o. Sen de biliyorsun değil mi? Neyse. Hey, benim lan şekil adam Berat. Görünümü değiştirdim. Yo oğlum ya, yeni almış. Ha ezik. Neyse hadi bay. Lan oğlum ne oluyor? Ben niye buraya dönüştüm? Üstümde neyisi var lan? Çabuk bana bir tane kazık getirin. Tabii efendim.
Hayır, hayır.
Aga be. Neyse oğlum biz bunu nasıl temizleyelim? Videoyu sonlandırsak mı acaba? Bay bay. Son.